Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah namazın ne kadar kıymetli, değerli ve ne kadar karlı bir ticaret olduğu üzerinde duracağız inşallah. Namaz İslam dininde iman ettikten sonra yapılacak en önemli ibadet, en hayırlı ameldir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz henüz ikinci sayfada namazın öneminden şu şekilde bahsediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Yani bir manaya göre ey insanlar uyanık olun, dikkat edin şeklinde. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitap, bu Kur'an-ı Kerim içinde hiçbir şüphe olmayan bir kitaptır. La raybe fih hudel lil muttakin ve müttaki olanlara bir hidayet, doğru yol rehberidir. Bu müttakiler kimlerdir? Kimlerdir peki? Bu müttakiler ellezine yu'minune bil gaybi, o müttakiler ki gayba yani görünmeyen şeylere iman ederler ve yukimune salate, namazlarını kılarlar ve mimma razaknahum yunfikun ve onlara rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak ederler buyuruyor Rabbimiz. İşte namaz bu kadar kıymetli bir ibadet. Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresine biliyorsunuz ilk sure Fatiha suresidir. Fatiha suresi bir nevi Kur'an'ın özüdür. Bir mukaddimesi şeklindedir. Bu Fatiha suresinden hemen sonra da ilk anlatılan şeyler namaz ibadetidir. İşte bu kadar önemli. Yine Kur'an-ı Kerim'de belki yüzlerce yerde namazın kılınmasını emrediyor Rabbimiz bizlere. Bir ayetinde de bizzat Peygamber Efendimiz'e namazı ailesine emretmesini ve kendisinin de namaza sabırla devam etmesini emir buyuruyor Rabbimiz. Yine namazın geçmiş ümmetlere de farz olduğunu belirtiyor ve bir kavmin, bir topluluğun da namazı terk ederek kötülerden olduğunu ve helake uğradığını da ifade ediyor, haber veriyor Rabbimiz. Yine namazın insanı kötülüklerden, fuhşiyattan alıkoyduğunu ve bu şekilde de insanların hem bu dünya hayatında hem de ahiret hayatında mutluluğu yakalayacağını ve güzel bir hayat yaşayacağını haber veriyor. Kardeşlerim, hadis-i şeriflerde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın öneminden bahsediyor. Namazın dinin direğinin olduğunu haber veriyor. Namazın dinin direği olduğunu haber veriyor. Yine Kişinin ahirette vefat ettikten sonra ahirette Rabbinin huzuruna çıktığında sorguya çekileceği ilk amelinde 5 vakit namaz olduğunu, namazdan geçen kişilerin inşallah diğer amellerinin kolay, hesabının kolay olacağını haber veriyor. Namazdan kalanların, namazdan hesabı doğru veremeyenlerin de maalesef zorlanacağını bizlere haber veriyor. Bu kadar önemli bir ibadet. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın insanı imanla küfür arasında dengede tuttuğunu, namazı terk edenlerin de her an bu küfür bataklığına düşebileceğini bizlere haber veriyor. Bu kadar kıymetli, önemli bir ibadet. Kardeşlerim, gelin namazın ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar masrafsız ve karlı bir ticaret olduğundan da haber verelim. Biliyorsunuz günde bizim kıldığımız namazlar, 5 vakit namazlar toplasak abdestiyle beraber bir saati geçmiyor genelde. Hani çok böyle aşırı dikkat etsek dahi 1 saat, 1,5 saat, 2 saat bilemediniz. Ama yani genel olarak bir ortalama olarak düşündüğümüzde 1 saatten fazla zamanımızı almıyor. Düşünün ki bir çekiliş var, bir piyango çekilişi var ve siz burada işte 5 lira, 10 lira gibi çok cüz'i sayılacak, hatta değer bile ifade etmeyen bir karşılık vererek karşılığında milyonlarca liralık bir sermaye, bir ödül kazanıyorsunuz. İşte namaz da aynı bu şekilde. Günlük bir saatimizi harcayarak karşılığında milyonlarca senelik cennet nimetleriyle nimetlenme ve bu nimetleri kazanma, bu nimetlere hak sahibi olma durumumuz var. Bu açıdan çok ama çok karlı bir ticaret. Yani takdir edersiniz ki dünyada da bir piyango mesela, en karlı ticaret piyango diyor, deniliyor. Onda da çıkma ihtimali, kazanma ihtimaliniz milyonlarda bir, belki 300-500 milyonda bir ihtimalle çıkabiliyor. Ve çoğu zaman da çıkmıyor zaten. Ama namaz ibadeti aynı şekilde bire karşılık milyonlarca karşılığı olmasına rağmen Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de üzerinde durması, Peygamberimizin haber vermesiyle beraber neredeyse çıkma ihtimali %100 bir kazanç kapısıdır. Yani şartlarına dikkat edildiği zaman, yine çeşitli büyük günahlardan da kaçıldığı zaman inşallah Rabbimizin izniyle namazını kılanlar da Rabbimizin sonsuz cennet nimetleriyle, milyonlarca senelik tükenmeyen cennet nimetleriyle karşılık bulacaktır. İşte kardeşlerim, bu kadar önemli bir ibadet, bu kadar yani üzerinde durulmuş Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde Peygamberimiz üzerinde bayağı durmuş ve mantıki olarak düşündüğümüzde de çok karlı bir ticaret. Öyle değil mi? Biz yani Bir saatimizi hangi şeye vermiyor? Ne kadar günlük, ne kadar boş saatimiz geçiyor değil mi? Hiç yani en ufak bir işe daldığımızda bakıyorsunuz saatlerimiz gitmiş. En ufak bir zevke, eğlenceye daldığımızda bakıyorsunuz saatlerimiz gitmiş. Peki bizim karşılığında böyle milyonlarca senelik cennet hayatını kazanma şansımız olan bir şeyde kıymet vermezsek, bir saatimizi buna harcamazsak bu ne kadar büyük bir zarara uğramış oluruz. Ve yine bir az önce de bahsetmiştik, karşılığı da yani inşallah biraz da büyük günahlara dikkat ettiğimiz zaman, namaza da gerekli önemi verdiğimiz zaman neredeyse karşılığı %100 olan cennet hayatıyla nimetleneceğiz. İşte kardeşlerim, gelin hep beraber bu bizim en büyük kazanç kapımız olan namaz ibadetine önem verelim. Yani beş vakit düzenli kılmayan kardeşlerim bu beş vakite devam etsinler. Farz çünkü her biri başlı başına bir farz ibadettir. Beş vakti kılıp da işte namazın tadili erkanına riayet etmeyenler, işte namazı çok hızlı şekilde kılanlar, gerekli önemi vermeyen kardeşlerim de daha da önem vermeye çalışsınlar, gayret etsinler. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı insanların da kıldıkları namazın yüzlerine çarpılacağını haber veriyor. Çünkü bu insanlar şartlarını yerine getirmemiş veyahut da namaz kılarken başka amaçlar düşünmüş, insanlara gösteriş yapmak düşüncesi aklından geçmiş, farzlarına riayet etmemiş, vaktine riayet etmemiş. İşte bu insanların da namazlarının yüzlerine çarpılacağını haber veriyor. İşte kardeşlerim, gelin hep beraber Rabbimizle miracımız olan, yani namaza başlayıp da bitirene kadar Rabbimizin huzurunda durduğumuzu da bizi durduran, burada durduran namaz ibadetinden de mahrum kalmayalım. Gayret edelim. Miraca çıktığımızı, namazda miraca çıktığımızı, Rabbimizle buluştuğumuzu hayal edelim. Onun huzurunda olduğumuzu unutmayalım. Bu şekilde eda etmeye çalışalım inşallah. Rabbim cümlemizi namazına devam edenlerden, hakkıyla yerine getirenlerden eylesin. Bizleri kendi nimetleriyle, güzel cennet nimetleriyle, rızasıyla, rızasını kazanan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.